Evet arkadaşlar, yeni bir video ile yine beraberiz. 2009 model Ford Focus dizel aracımızın arızasından bahsedeceğim. 155 binde aracımız. Müşteri şikayeti aracın çekişinin düştüğü yönünde. Araçla daha önce çıktığım rampaları şu an rahat bir şekilde çıkamıyorum diye söyledik müşterimiz. Aracı cihaza bağladığımızda da EGR valfinin sıkışık olduğunu söyledi. Bu sebeple EGR valfi açık kaldığı için aracın çekişten düştüğünü düşünüyoruz. Şimdi aracın EGR valfini sökeceğiz ve EGR valfindeki problemi hep birlikte göreceğiz arkadaşlar. Evet, EGR valfimizi söktük arkadaşlar. Bilgisayara bağladığımızda araç EGR valfinden arıza veriyordu. Gözle görünürde mekanizmada bir problem yok. Muhtemelen içerisindeki sibop sıkışıyor bunun. Bu sebeple açık kalıyor. Ve egzoz gazını tekrar emme manifolduna gönderdiği için bu arızayı veriyor diyebiliriz. Evet, sibop şu an açık bir şekilde kalmış. Evet, şimdi içeriden de bir parçamız geldi. Bu neyin nesi acaba? Tenekeye benziyor. Muhtemelen bunu daha önce körlemişler arkadaşlar. Yani buna sac conta kesilmiş. Kendi orijinal contası değil. Daha önce bu EGR'den dolayı araçta bir problem yaşanmış ve EGR körlenmiş arkadaşlar. Körleme olayında nasıl yapmışlar? Zaten içerisinden bu saç çıktı. Muhtemelen şu görmüş olduğunuz alanı komple kapattılar contayla. Egzoz gazının buradan geçişini engellediler. Zaten içerisinden bakın gördüğünüz gibi sacı içine basmış. Artık yakmış bunu. Tabi haliyle burada yüksek ısı açığa çıkıyor ve bunu yakmış. Şimdi bunu körlemedeki amaç muhtemelen bu valf arızalı veya şöyle bir durum da olabilir. Bakın burada bunun motoru var. EGR valfinin motoru da arızalı olabilir. Veya beyinden gelen bir sinyalde sıkıntı varsa bu motor düzgün çalışmıyorsa da sibop açık kalabilir. Muhtemelen daha öncesinde böyle problemler yaşanmış bu araçta. Ve EGR valfi bu şekilde körlenmiş arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, EGR valfimizin deliklerini temizledik. Şimdi ben ilk etapta bunun sağlam olup olmadığını kontrol etmek istiyorum. Bu kısmı tıkayacağım komple. Buradan da üfleyeceğim. Bakalım sibap kaçak yapıyor mu yapmıyor mu bunu kontrol edeceğim. Eğer sibap kaçak yapıyorsa bu valfi değiştireceğiz. Sibabı tam kapalı konuma getireceğim. Bir kontrol edeceğim arkadaşlar. Bakalım sibapta kaçak var mı yok mu buna bakacağım. Eğer kaçak varsa bunu değiştireceğiz. Şu an tam kapalı konumda. Evet, kaçırıyor. Valf kaçak yapıyor. Muhtemelen sibabın altındaki yuva aşındı. Bu sebeple kaçak yapıyor. Bu valfi komple değiştireceğiz. Zaten bu üstündeki motorla beraber bu şekilde komple bütün satılıyor. Şimdi müşteriyle görüşeceğiz. Eğer bunu değiştirmeyi tercih ederse parçanın yenisini alacağız ve araca montajını yapacağız. Tabi bunun montajını yaptıktan sonra bilgisayara bağlayıp EGR valfinin konumunu da ayarlamak gerekiyor, kurmak gerekiyor. Müşterimizle görüşeceğiz. Eğer değiştirmeyi tercih ederse değiştireceğiz. Ama parça pahalı geldi, değiştiremeyeceğim, imkanım yok derse de biz de daha önce yapıldığı gibi EGR valfimizi bu kısımdan körleyeceğiz ve takacağız arkadaşlar. Müşterimize bir görüşelim, tekrar dönelim. Evet, müşterimiz parçanın değişmesini öngörmedi. Parça fiyatının yüksek olduğundan dolayı yine eski sistem bunu körlememizi istedi bizden. EGR valfini körleyeceğiz, toplayacağız arkadaşlar. Şimdi bu çekiş düşüklüğüne nasıl sebebiyet veriyor? Bundan da bahsedeyim. Şimdi aracın egzozundan bildiğiniz üzere yanmış gazların atılımı gerçekleşiyor. Bu yanmış gazlar bu EGR valf vasıtasıyla EGR valf açıyor ve bir miktar yanmış gazlardan alıp tekrar boru sistemiyle motorun içerisinde bir miktar yanmış gazı gönderiyor bu EGR valfi sayesinde.
Motorun içerisine giden yanmış gazlar araca giren oksijen miktarını azaltıyor ve piston cidarlarının, piston tepelerinin soğumasını sağlıyor. EGR valfinin görevi bu. Pistonların aşırı ısılara ulaştığı için belirli aralıklarla soğumasını sağlayan bir parça diyebiliriz. EGR valfi açık kaldığı zaman da egzozdaki basınç düşüyor arkadaşlar. Çünkü emme manifolduna bastığı için egzoz hattındaki basınç düşüyor ve bu sebeple haliyle turbonun devri de düşüyor. Turbo devri düşünce aracın da çekişi otomatikmen düşmüş oluyor. Bunu bu şekilde kısaca özetleyebiliriz. Şimdi bunu körleyelim ve aracı toplayalım. Evet, bakın bu şekilde sac conta kestim. Öncesinde bir tane vardı. O zayıf geldiği için onu yakmış, delmiş. Ben iki tane conta koydum araya. Bu şekilde körleyeceğiz. EGR valfinin kaçak yaptığı için çekiş düşüklüğünü önlemiş olacağız. Yani EGR'yi bu şekilde körleyeceğiz arkadaşlar. Biz bu şekilde yapıyoruz. Tabii ki siz bu şekilde yapmayın diyoruz. Tabii yapan arkadaşlar için de sorumluluk kendilerine aittir. Bunu da belirtelim. Biz bunu tabii müşteri isteği üzerine yapıyoruz. Kendi isteğimizde değil. Müşterinin tercihi bu yönde. Kesinlikle tavsiye niteliğinde değildir. Yani bunu da belirtelim arkadaşlar. Contamızı yapıştıralım, takalım. Evet, şimdi yol testine çıktık arkadaşlar. EGR'mizin montajını yaptık. Hata kodlarımızı sildik. EGR'mizi körledik bu arada. Gaza yükleniyoruz. Ve turbonun gücünü hissedebiliyoruz arkadaşlar. Araç oldu. Yani bahsettiğim gibi EGR sisteminde bir arıza varmış. Bunu giderdik. Öncesinde de bununla ilgili problem yaşanmış. EGR'yi körlemişler. Değiştirmeyi tercih etmemişler muhtemelen. Tabii şu an için araç sahibi de değiştirmeyi tercih etmedi. Bu sebeple biz de EGR'yi körledik ve aracımızın çekişi normale döndü arkadaşlar. Videomuz bu kadardı. Sonraki videolarda tekrar görüşmek üzere diyoruz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdilik hoşça kalın.